Efendim şimdi bir de bu artışla övünülmez dedik. Şimdi Ankara'da da bu artışa rağmen hala yetmiyor. Ramazan'da bir kampanya başlatmış Mansur Yavaş. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde iyiliğin başkenti diye de bir sloganı var. Dolayısıyla Ramazan ayında dayanışma için bir organizasyon tasarlanmış ve dolayısıyla yetmediği halde bir de o kadar sosyal yardım o hanelere şimdi üstüne belediyeler de bir takım organizasyonlar yapıyorlar. Şimdi geçelim esnafa. Düğün salonu esnafı, düğün ve cenaze gibi düğün salonu esnafı tabutlu eylem yaptı.
İşletmesini ayakta tutamayan, işletmesini kapatmak zorunda kalan arkadaşlarımızın salonların isminin olduğu bir tabut.
Bir belimize böyle bir aya doğurtuyorduk, tak başımıza indi. Buna da razıyız diyoruz, yeter ki adalet olsun. Bütün kafelere, lokantalara kesiyorlar. Lebalep kongreler dolu. Ama bize hiç kimse gelip demiyor ki sen nasıl ayakta duruyor. Evimi sattım, arabamı sattım.
Salgın döneminde düğün salonlarını kapatan işletmecilerin isimlerini tabutun üstüne yazdılar. Kısıtlama olsun ama bize de destek verilsin dediler. Sadece onlar değil. Çok yüksek riskli 58 ilde restoran ve kafelerde uzun süre aradan sonra hafta sonu müşteriye kapanıyor. Paket servis şansı olanların geliri yine düşecek. Olmayanlarsa 2 gün boyunca kapısına kilit vuracak.
Kısıtlama gelmesini yine anlıyoruz. Gelsin. Bir ay her yeri kapatsın. Şimdi metrobüse binecek insan dolu dolu gidecek. Ya şu açık alanda 2 metre arayla buna mı bu? Kapanmaya razıyız. Ama komple kapanmaya razıyız.
Normalde haftanın 5 günü iş olmaz. Cumartesi günü iş olur. Hafta sonu iş olur. Dolayısıyla cumartesi günü de iş olmayınca bizler de çok sıkıntı çekiyoruz.
Hafta içi çalışma saatleri zaten kısalmıştı esnafın. Şimdi bir de cumartesi kısıtlaması eklendi. Esnaf içinse cumartesi çok önemli. Çünkü birçok işletme hafta içinden çok daha fazla iş yapabiliyor. Şimdi sokağa çıkma kısıtlamasında birçok işletme dükkanını açamayacak. Dükkan açabilenlerse müşteri ağırlayamayacağı için gelir kaybı yaşayacak.
Maalesef açamayacağız çünkü paket servisi kurtarmıyor. Elemanlar çok, gider çok. Yaklaşık 15 tane elemanımız falan vardı. Şu an 8 kişi kaldık ve bunlardan da bir iki kişi eksilecek gibi görünüyor. Çünkü dönmüyor, iş olmuyor.
Şimdi şurada bir kız çalışıyor. Şu kızı işten çıkardık, tekrar geri aldık. Bir hafta çalışmadan tekrar işi bırak diyoruz ona. Bu hangi vicdana sığar?
Mecburen yani işler düştüğü için mecburen tabii kısa çalışma ve ücretsiz izne çıkarttığımız arkadaşlarımız var.
Düğün salonlarına yaz pastalarını veriyoruz. Bir yıldır bizim iş yerlerimiz kapalı. 15 tane çalışan elemanımız var. Elemanlarımıza kısa çalışma ödeneğinden yararlandılar.
Kısa çalışma ödeneği de bitti. Çoğu çalışan artık evinde. Kısıtlamalardan en çok etkilenen sektörlerden bir diğeri ise düğün sektörü. Normalleşme adımlarıyla birlikte sınırlı kişiyle sınırlı sürede izin var düğünlere. Ama zaten çoğu son bir yılda battı. Bu hafta sonu için organize edilen düğünlere izin var. Sonrası belirsiz.
Düğün tutanlar şimdi ne yapacaklar? Hafta sonu sokağa çıkmak yasak.
Metrobüste, AVM'de, pazarda hayat nasıl devam ediyor ise en disiplinli ve Kurallara en uygun şekilde gelin damatlarımızın yuvalarını kurma fırsatını bize verilmesini istiyoruz.
Herkesin ağzında günah keçisi olarak düğün salonuna gösteriliyor.